Letterbox Türkiye'de ikinci düelloyla yine karşınızdayız. Yepyeni yarışmacılarım var burada. Önce sağıma döndüm. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tanıyalım sizi.
Sema ben. İstanbul'dan katılıyoruz.
Hı hı.
Öğretmenim.
Ne güzel. Ne öğretmenisiniz efendim?
<laughs> Okul öncesi öğretmeniyim.
Harika.
Evet.
Ben Emrah. Biz, e, ben de finans uzmanıyım.
Hı hı.
E, kırk üç yaşındayım. Evliyiz. İki tane kız çocuğumuz var.
Allah bağışlasın.
Yarışmaya, eğlenmeye geldik.
Hoş geldiniz. Kimin fikriydi buraya gelmek?
Benim kardeşimin fikriydi aslında. Ee, siz ya...
Kardeş kardeş gelmek istediniz.
Ay...
Sonra?
<laughs> Yok hayır. Kardeşim bizim için başvurdu.
Ben salça oldum diyor.
Ha.
Evet öyle oldu yani.
<laughs>
Kardeşim bizim için başvurdu.
İyi olmuş.
Şimdi buradayız.
Hoş geldiniz. İyi ki buradasınız efendim.
Hoş bulduk.
Devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Döndüm soluma. Arkadaşlar merhaba.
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 Bir Z kuşağıyla daha karşı karşıyayız. <laughs> Ne haber? Üçüncü Z kuşağı yarışmacılarımsınız bugün.
Evet.
Evet.
Şeymacığım, bana Fatih'i anlatır mısın?
<laughs> Fatih çok ah, hareketli, çok zeki bir çocuk.
Evet.
Bu kadar kalsın.
Bu kadar mı istiyorsun?
Çok da yükselmesin.
Yarışmanın ilerleyen za- zamanlarında çıkacak ortaya.
<laughs> Evet.
İyi kötü bir şey söylemedi.
O zaman sen de Şeyma'yı anlat bize.
Şeyma e, mentali güçlü bir insan ama düştüğü zaman da çok zor bir insan. Yani toplaması da zor oluyor. Yani çok uğraştırıyor beni.
<laughs> Ne yapıyor düşünce?
Ama yani şöyle hiç mantıklı düşünmüyor. Normalde çok zeki ama şöyle aklını bir köşeye koyuyor. Hayatını öyle yaşamaya devam ediyor.
Harika.
İşte orada ben zorla
Şeyma neler söyledi.
Şey,
o aklı yerleştirmeye çalışıyorum.
Doğru.
Şeyma'cığım, biz sana anlat dedik başta değil mi?
Önce Fatih'e sordum.
Ama yine de o benim canım, her şeyim.
Evet. Nereden tanıyorsunuz birbirinizi burada?
Kuzeniz.
Kuzeniz.
Ha tamam. Mecbur yani.
Mecbur ya.
Yani <laughs> başka seçeneğimiz de yoktu
<laughs>
Peki önce hanginiz yarışacak?
zaten. Fatih.
Ben yarışacağım.
Neden şaşırmadım ben buna?
Çünkü programa katılmamızdan haberi bile yoktu. <laughs>
<laughs> Buradayım.
Arkadaşlar harikasınız. O zaman ben daha fazla vakit kaybetmeyeceğim. Çünkü biliyorum ki birazdan çok eğleneceğiz. Efendim, yarışacak olan yarışmacılarım lütfen burada kalsın. Diğerlerini arkaya yerlerine rica ediyorum. Ve ikinci düellomuz başlıyor efendim. Evet. Beyler, hanımları arkaya yolladık.
Evet.
Evet.
Şöyle bir konuşalım mı?
Hiç alışık olmadığım bir durum aslında.
Öyle mi?
Evet. Biz devamlı beraber.
Hep hep beraber. Harika.
Aynen.
Peki nasıl tanıştınız siz?
Ee, bir yaz tatiliydi.
Aa,
Ortak bir akrabamızın e, bahçesinde tanıştık.
Yaz tatili. Hı hı.
Yani gördük birbirimizi. Daha sonra da olaylar gelişti.
Gelişti.
Aynen.
Tanışma anını tam olarak hatırlıyor musunuz efendim?
Tabii anla yani hatırlıyorum.
Nedir?
Aslında ilk başta e, bana şey gelmişti biraz. Yani biraz somurtkandı falan böyle.
söyle söyle.
Aynen.
<laughs> Buradan gaz alındı çünkü artık.
Aynen.
Fatih ve Şeyma'nın ortaya attıklarından sonra zaten evet arkadaşlar nedir?
Or- oradan enerjiyi oradan aldım ya ben o yüzden.
Ya işte hoşuma gitmemişti aslında. Hoşuma gitmemiş değil de somurtkandı böyle, hiç yüz vermiyordu falan. Ama ben de daha çok merak ettim.
Ukala duruyorum biraz daha.
Daha fazla merak uyandırdı bende.
Estağfurullah. <laughs> Tabii.
Sonra işte sosyal medyadan birbirimizi mesajlaştık birbirimize.
Birbirimiz değildir o. Önce siz tektir. Şimdi hani birbirimiz olma
E, Z kuşağı taktiğini kullanmışlar.
Ben şöyle demiştim içimden.
zaten başka bir taktik yok ortada.
Onlardan öğrendik yani.
Sizle beraber geldi bir sosyal medya arkadaşlar.
Aynen aynen. Sonra bir çay içelim mi?
Ha çay, elektrikler alınıldı.
Sonra kahve. Aynen.
Evet.
Sonra her gün buluşma. Derken kırkıncı gün evlenme teklifi.
kırkıncı gün.
Evet.
kırkı çıktı yani.
Aynen. <laughs> Çıkmadı, çıkmadı.
<laughs> Çıkma. otuz dokuz buçukta tık.
Kırkında yani, aynen, aynen. Öyle oldu yani.
Bravo arkadaşlar. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz.
O zaman bu bir yarışma. Bir noktada yarışacağız. Bakalım ikinci düellomuzun birinci kelimesi neymiş? Dört harften oluşan bir kelime. İpucumuzsa sanat. Döndüm sağıma çünkü kura çekildi ve Emrah Bey'le başlıyoruz efendim. Bir harf.
Edir, ee, pardon.
Edirne'ye gidelim gelelim.
<laughs> Aynen.
Olur, niye olmasın? Bu sefer Edirne ile söyleyin.
E harfi istiyorum ben. E harfi istiyorum.
Tabii Edirne'den de efendim. E harfimiz var mıdır? Ne yazık ki.
Ya geçen hafta Edirne'deydim de o aklımda kalmış.
<laughs>
<laughs>
Fatih'cim.
Evet.
Bir ne okuyorsun?
İç mimarlık okuyorum ben.
O zaman sanat sana çok da uzak değil.
Ee, uzak da olabilir. Yakın da olabilir. <laughs>
<laughs> Her şey olabilir mi?
Evet, bilirsem beklenti yükselteyim, bilemezsem düşüreyim.
Olur. Bir harf rica edeyim Fatih sen.
Ee, T harfi demek istiyorum.
<laughs> Neden olmasın? T harfimiz var mıdır efendim? T. Ne yazık ki yok. Emrah.
S diyeyim ben.
Peki S harfi istendi. S harfimiz var mıdır? Ne yazık ki yok. Sola döndüm.
Ee, M harfi demek istiyorum.
Tabii ki M harfimiz var mıdır? Hanımlar sizde var mı bir şeyler? <laughs> Belli olmuyor çünkü. Ben bir yarışmacı gördüm. Hiçbir şey yoktu. Cart diye buluverdi. Emrah Bey buyurun.
D alayım.
Efendim?
D.
Tabii ki D harfimiz var mıdır? D. D de yok.
A harfi demek istiyorum.
Peki A harfi dendi. A var mıdır? Ups. Döndüm Emrah Bey'e.
İ olsun.
İ olsun efendim.
İ.
İ harfimiz var mı? İ. Sonunda bir harf geldi efendim. İ harfimiz son harfimiz. Bir harf daha rica edelim.
F diyeyim.
Tabii ki. F harfi var mı? F. Ne yazık ki F yok.
Ee, Ç harfi demek istiyorum.
Hmm, var mı akıllı bir şey? Sanki.
Yani var, harf çıkarsa bir şeyler oluşacak gibi.
Peki. Ç harfi var mı arkadaşlar? Ç. Yok.
Hiç bilemedim.
Var mı? Biraz düşünelim Emrah Bey ya. Son harfimiz İ. Ne olabilir?
Ee, R diyeyim.
R harfi var mı efendim? R.
F de var. Hmm.
J diyeyim.
Tabii ki J harfimiz var mı efendim? J. Hmm.
U diyeyim.
Tabii ki. U harfi var mı efendim? U. Ne yazık ki U yok.
Emin değilim ama Ü demek istiyorum. Yani sanatla bağdaştıramasam da şu an tek mantıklı kelime o geldi aklıma.
<laughs> Fatih bak emin değilsen söylemeyeceğim. Sen bana söyle. Bu de bu diyeceğim.
Ü harfi.
Peki. Ü var mı efendim? Ü.
Sanatla bağdaştıramadım.
Editörü çağırayım mı?
Ben hep akımlara gitti kafam.
Haklısın. Yani oluyor böyle şeyler bize.
İlk başta aklıma deko, art deco zaman.
İşte sanat jürileri mesela öyle
Evet.
Aynen.
şeyler gibi.
Direkt akımlara gitti.
Ya bazen teknoloji soruyoruz. Eski teknolojiyi soruyoruz. Mesela tayyare diye çıkan kelimemiz vardı teknolojinin içinde ama o da bir teknoloji. Çünkü baktığın zaman eski zamandaki teknolojide öyle. Yani yaklaşımı biraz daha değiştirdiğimizde sorulara daha rahat cevap bulabiliyoruz. Bazen tabii.
İşte dün sanat tarihi sınavından çıktığım için bütün bilgilerimi
Bazen de <laughs>
<laughs> kullanmaya çalıştım.
Aynen. Var mı eklemek istediğimiz bir şey arkadaşlar?
Benim yok.
Peki durumlar bir sıfır oldu şu anda. Eklemek istediğiniz bir şey var mı Emrah Bey?
Yani tebrik ederim arkadaşımı.
Ü ve noktalama işaretlerine <laughs> biraz daha dikkat etsek sanki.
Aslında ben orada evet. <laughs> Evet. Yani sen şaşırdım orada biraz, evet.
Evet.
Şey oldu.
Menü menü.
Aslında bulmuştum ben yani. Evet.
<laughs> Tabii ki <laughs> menü menü oldu.
Menü menü olayı doğru. Doğru, haklısınız.
Peki efendim o zaman madem bu kelimeyi bildiniz Fatih Bey, tebrik ediyorum.
Ben de kendimi tebrik ettim.
Beklentiyi arşlara çıkardınız herhalde.
<laughs>
Hiç gitmiyoruz. Bir tane gri harf rica edelim sizden ve o gri harfi kimseye göstermeyelim.
Aa evet.
Şayet biz de finale kalırsanız bu yedi harfli kelimenin içinde herhangi bir gri harfimiz olmayacak. Buyurun. <laughs> Ben görebilirim bir şey olmaz. <laughs> Evet efendim. İkinci düellomuz devam ediyor. Yarışmacılarım yerlerini değiştirsin ki biz de bakalım ikinci kelimemiz neymiş efendim.
Merhaba.
Merhaba tekrardan.
Merhaba.
Sema, Şeyma. Bir sıfır öndesiniz. Nasıl?
Ben biliyordum zaten.
<laughs> Baştan söylemişti zaten.
<laughs> Ben biliyordum zaten. Baştan söylemiştim.
Peki. Bir sıfır geridesiniz. Nasıl? <laughs> Ben biliyordum zaten. <laughs> Hayır, şaka yapıyorum.
<laughs> Biliyordum zaten. Sıkıntı yok.
Ben söyledim onu. <laughs> Tabii tabii.
<laughs> Sıkıntı yok.
Biz size güveniyoruz efendim.
Evet.
Merak ediyor muyuz kelimeyi?
Evet.
Sen etmiyor musun?
Şeyma halleder.
<laughs> Tamam o zaman Fatih.
<laughs> Tamam.
<laughs> O zaman hepimiz hazırsak bakalım arkadaşlar ikinci düellomuzun ikinci kelimesi neymiş? İki kelime sekiz harften oluşan bir sorumuz var. İpucuysa nesne. Döndüm soluma, Şeyma'dan bir harf bekliyorum.
A harfini söyle.
<laughs> Peki A harfimiz var mı efendim? A.
İlk kelimemizin son harfi çıktı. Bu bir nesne.
M harfi.
Peki M harfi var mı? M. Ne yazık ki M yok. Döndüm sağıma. Sema.
Ee, E rica edebilir miyim?
Tabii ki E harfimiz var mıdır acaba?
Çok hızlı oldu.
E. Bravo. Bir tane E var. Bir harf daha. Var mı şekillenen bir şeyler şimdi?
Gibi.
Hmm.
S rica edebilir miyim?
Tabii ki. S harfimiz var mı? S. Ne yazık ki yok.
B harfi.
Tamam. B harfi istendi efendim. B harfimiz var mıdır? Ne yazık ki yok.
Ee,
Neler olabilir? Çıkan harfleri bir düşünelim. Neler gitti? Hangi harfler artık hayatımızda yoklar? Olanları koyduğumuzda neler olabilir acaba ilk kelime için? Çünkü bence sessiz harf kalanlar ilk kelimelerde.
K rica edebilir miyim?
Tabii ki K harfimiz var mıdır efendim?
K harfi.
K. İki tane birden. Arkadaşlar var mı?
Yok.
Şeyma?
Yok. <laughs>
Emrah?
Şeyma yapma.
Bulamadım.
Ben var mı?
Var mıymış?
Var mı?
Bende de, onda da yok, bende de yok.
<laughs> Var mıymış, yok muymuş?
Yok yok efendim, yok.
Ya. L rica edeyim.
Niye olmasın? L harfi istendi. L harfi var mı? Şeyma.
Ya.
Fatih sana güvendi.
Z harfi. <laughs>
Yani <laughs> efendim Z var mı Z?
Tamam. <laughs> Tamam.
Fatih'in güveninin sonucunda gelen Z. Bakalım. Şeyma'nın yüzünü güldürecek mi? Güldürdü.
Ü harfi.
Efendim?
Ü.
Tabii ki. Ü var mı efendim? Ü. Ü de var. Uuu. Değil Ü. Bravo.
Son olarak P harfi.
Tabii ki. P harfi var mı efendim? P. Zeka küpü.
Tebrik ederim.
Bizim bildiğimiz bu renkli Rubik küpüne Türk, bizim Türkçedeki ismi zeka küpü arkadaşlar.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Ben tebrik ediyorum.
<laughs>
<laughs>
O zaman bir harf çekmeye ne dersin?
Okay.
Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, durumumuz iki sıfır
Tamamdır.
olabiliyor.
Evet.
Çok gördük. iki sıfırdan üç iki yapan gördük. Rehavete kapıldığı için karşı taraf. Her şey olabiliyor arkadaşlar burada. Yüzümüzü karartmıyoruz. Ne yapmıyoruz? Rehavete
Kapılmıyoruz.
İpucunu
teşekkür ediyorum. <laughs> Evet efendim, şimdi yarışmacılarım lütfen yer değiştirsinler. Biz de bu arada bakalım ikinci düellonun üçüncü kelimesi neymiş?
Dokuz harften oluşan bir kelime, ipucumuzsa ekonomi. Sağıma döndüm. Emrah Bey'le başlayacağım ama
Evet.
ne haber Emrah Bey?
İyiyiz.
İyi miyiz? Sakiniz.
Gayet iyiyiz.
Gayet iyiyiz. Fatih, senin ekonomiyle aran nasıl?
Babam ilgileniyor.
<laughs> Babanın iyi. Evet. Haklı bir cevap oldu. Peki o zaman daha da vakit kaybetmeyelim. Bir harf rica edelim Emrah Bey'den.
M diyeyim ben.
M harfi var mıdır? Ne yazık ki M yok.
E harfi demek istiyorum.
Tabii ki E harfi dendi. E harfimiz var mıdır? İkinci harfimiz E.
Beklemediğim bir yerden geldi. Evet.
Peki.
Aa, S demek istiyorum.
Tabii ki S harfi var mıdır? S. İki tane birden. Bravo.
Bu şanstı.
İlki değil miydi?
Ay, başka bir kelime düşünüyordum.
<laughs> Olsun.
Yanlış yerde çıktı. Ee, F demek istiyorum.
Tabii ki F harfi dendi. F var mı? Ne yazık ki F yok. Emrah Bey'e döndüm.
Ee, R diyeyim.
Tabii ki efendim. R dendi. R harfi var mıdır? İki tane var. Fatih. Var mı şeyler?
Aa, hiç yok.
Tamam. Emrah Bey'e döndüm.
Bu sefer Ü diyeyim.
Emin miyiz?
Ee, eminim.
Söylüyorum o zaman.
Evet.
Ü harfi istendi efendim. Ü var mıdır? Hmm, hala bilmiyorum. <laughs> Bir harf daha rica edeyim.
A diyeyim.
Tabii ki. A harfi istendi. A harfi var mıdır? Ha.
N diyeyim.
N harfi istendi efendim. N harfi var mıdır? Tebrik ederim.
Yani jüriyi bilmeyip de bunu bilmek.
Bunu bir evet.
Ha.
Biliyorsanız anlatır mısınız efendim?
Ya, kelimeyi biliyorum sadece.
<laughs> Anlamı?
<laughs> Hayır, çok anlamı anlatılacak gibi değil.
Bir sigorta ettirildiğinde onu bir daha sigorta etmekmiş. Çift sigorta.
Her şey, evet. Yani süranstan o, evet. O anlamı demek zaten.
Evet, sanki. Peki efendim heyecan var mı şu anda?
Yok, şu an iyi.
İyi mi? Çünkü kart çekeceksiniz ya ilk defa.
Gayet iyi. Evet.
O yüzden merak ettim, heyecanlandınız mı diye.
Yani çekelim bence.
Gri bir harf, aynen. Ben size anlatayım çekerken. Şayet finale bizimle <laughs> kalırsanız efendim bu gri harf, bu yedi kırmızı harften biri olmayacak.
Güzel bir avantaj.
Evet.
Hemen bir tane alayım. Şu, buna bakıyorum.
Buyursunlar. Durumlar iki bir. Üzülme. iki bir öndesiniz abi hala. Yüzün düştü görüyorum lütfen.
Evet.
Yardım eder misin şimdi?
Yaştan kaybettim.
Bir şey söyleyeceğim.
Z'den kaybettim.
Evet.
Bir şey olmaz. Hiçbir şeye gerek yok mu? Kendi kendini toplar mı?
Son harf çıksa bile ben gene binemezdim yani o derece.
<laughs> O derece.
<laughs>
Ben de öyleyim, merak etme. Siz nasılsınız efendim?
Heyecanlıyım.
Heyecanlıyız. Tüm yük sizde. Bir de hiçbir kelimeyi bilmeden gitmek de e, mükemmel.
Şu an kan ter içi. <laughs>
Tamam. Kimseyi germiyoruz, kimseyi heyecanlandırmıyoruz.
Hiç gerilmedim.
Asla. Evet efendim. O zaman öndeki yarışmacılarım arkaya doğru geçerken bakalım bizim ikinci düellomuzun dördüncü kelimesi neymiş?
Ne yapacağız şimdi?
Vallahi ben harf söyleyeceğim, geçeceğim. <laughs>
Arkadaşlar şöyle bir şey merak ediyorum. Siz çocukluktan beri berabersiniz. Müthiş anılarınız vardır. Bir iki tane ulusal televizyonda paylaşılabilecek olan. <laughs> Öyle açıklayayım ben seni anlayın.
E bütün anılar bitti ki o zaman.
Ya bir tanesi vardır hani.
Var.
Lütfen.
Anlatıyorum.
Hadi bakalım.
Bir gün Ramazan ayının ortasındayız.
Hı hı.
Çok küçüğüz. <laughs> on üç yaşındayız. Gülme. on üç yaşındayız.
<laughs>
Eski oturduğumuz eve gittik. Yani orayı ziyaret amaçlı. Komşularımızı ziyaret etmek için.
Dur. Komşuları ziyaret etmek için gitti. Sen devam et.
Gittik, kimse yok.
Tamam.
Orada biz oturuyoruz şimdi. İşte ne yapalım, ne edelim.
Bu sırada ne oruçlusunuz değil mi?
Evet.
Evet.
Ama daha çocuğuz.
Hı hı.
O altın çiziyorum. <laughs> İşte biraz böyle yeşil bir alandı.
Dur, devam et. Yeşil bir alan.
<laughs> Sonra oturuyorduk biz falan. Ne yapsak ne etsek falan. Fatih dedi ki ben çok acıktım.
Hı hı.
Sahura kalkmadım dedi. Ben kalktım sahura. Ben acıkmadım. Gezeceğiz. Neyse Fatih gel zaman git zaman gözlerini böyle şey yapıyor. Yukarıya doğru belirtiyor.
Dur. Nasıl yaptın gözlerini Fatih?
Şöyle, aslında şöyle, e, açlıktan değil de armut çok güzel bakıyordu.
<laughs> Armut sana çok iyi bakıyordu.
Evet, rengi de çok güzeldi.
Bir saniye. Hiçbir armutla göz göze geldiniz mi arkadaşlar?
Gel diyeceğim.
Yani genellikle yiyoruz biz onu.
Sormak istedim. Sadece sormak istedim. Devam.
E şöyle, sanki böyle beynimde bir romancı armutu bana karşı betimleyerek anlatmaya başladı.
Sayfalarca ama.
Evet. Ben dedim ki Şeyma'ya, dedim yiyelim ne olacak?
Bir dakika. <laughs>
<laughs> Ben de dedim ki bak Allah yukarıda görüyor, yapmayalım. Günah girmeyelim.
Dur. Üstüne ne dedin Fatih sen?
Biz çocuğuz ne olacak?
Dur. Devam. Ee?
Sonra Fatih gitti kopardı, ısırdı.
Armut'u.
Dedim ki ben yemeyeceğim dedim. <laughs> Sonra beni de peşine sürükledi. Dedi ki ye, çok tatlı, çok güzel yaptı.
Dur. Fatih ne dedin?
Çok kolay ikna oldu.
<laughs>
İkna olmak istiyordu zaten, direkt oldu. Ama ilk yıllarımızdı.
Evet.
Sonraki yıllarda
Her şeye, her şeye beraber başladığımız için onunla beraber başladık.
<laughs> harika.
Evet.
Beraber başlayıp beraber bozulmuş.
Aynı anda bozmak.
Evet.
Arkadaşlar çok iyisiniz. Şimdi yarışmaya geri dönüyorum.
Dönelim.
Sizin anlatmak istediğiniz bir hikayeniz var mı benzer?
Yok benim.
Bizim her anımız hikaye.
<laughs> Girmek istemiyorum da.
Var da mı yok yoksa?
Var da yok.
Var da yok.
Anlat anlat.
Ya çocuk armutla bakıştı, anlat hadi. <laughs>
<laughs> Benimki
<laughs>
Armutla bakıştı.
birazcık böyle nezleli falan.
Olsun, bir şey olmaz.
Ee, biz ilk buluşmamızda ben çok alerjik biriyim, böyle nezle vesaire.
Kediden, polenden.
Evet.
Aynen.
Sürekli şıp şıp kafe.
İlk buluşma şeyin içindeki mi? Kafedeyiz. Ha,
Yok kafede aynen.
Evet.
kafedeyiz.
Orada buluşamadık e, Yiğit Bey. Sadece bakıştık yani.
Bakıştınız.
Aynen.
Sen baktın, o kafasını çevirdi.
<laughs> Evet evet aynen öyle oldu.
Birim bana mı bakıyor falan.
Böyle burnum masaya aktı.
<laughs>
Şıp şıp damladı.
Heyecandan olabilir mi?
Hiç bu olayı konuşmadık. Evlendik çocuklar. <laughs>
Hiç asla bir daha. Ya hanım, senin bizim ilk buluşmada hatırlıyor musun?
Yalnız,
Senin burnun ön tarafı masaya kadar düştü.
Evet ama yerin dibine girmiştim çok.
<laughs> Evet.
yalnız o sıcaklık, o oradaki samimiyet
Evet, öyle, kurtar beni.
Baktın.
benim aşık olma sebebimdi gerçekten.
<laughs> Burnu
Aynen.
Kurtar beni.
akmasa.
Hiçbir şey olmasa da ben aşık olurdum herhalde ama o an o
<laughs>
Evet öyle.
çok e, güzel bir andı gerçekten yani.
Güzel bir anıymış. O zaman daha fazla bekletmiyorum kimseyi. Durumlarımız iki bir.
Rahatladık, sohbet ettik. Bakalım ikinci düellomuzun dördüncü kelimesi neymiş efendim? İki kelime on harften oluşuyor. İpucumuzsa sağlık. Döndüm soluma, Şeyma. Sağlık.
Yok.
Yok.
Kardeşim sağlıkçı ama bende yok. <laughs> Yok yani.
Harf vardır.
E harfi.
E.
Evet.
Tabii ki. E harfi var mı efendim? E. Ne yazık ki yok. Sema.
A rica edebilir miyim?
Tabii ki A harfi dendi.
A ile baş.
A harfimiz var mıdır? Ne yazık ki yok.
J harfi.
J. J harfi on puan değerinde. Buyurun. Ne yazık ki yok. Döndüm.
G harfi.
G harfi istendi efendim. G harfimiz var mı? Var.
Ö harfi.
Tabii ki Ö harfi istendi. Ö harfimiz var mı? Ne yazık ki yok.
N harfi.
N harfi. N harfimiz var mı efendim? N de yok. Hadi bir daha döndük sağa. Sema Hanım buyursunlar.
Hmm, M harfi.
Tabii ki M harfi istendi. M harfimiz var mı arkadaşlar? M de yok.
K harfi.
K. Rekora koşuyoruz yine. K harfimiz var mı efendim? K. Emrah Bey buldunuz mu?
İkinci kelime bende var da ilkini bulamadım.
İkinci kelime var mı?
Evet var, kesin var. İlki onun ne olacağını yani birkaç tane var çünkü.
Daha fazla kopya vermeyin bence. <laughs> Bir harf daha Sema Hanımcığım.
Ee, U harfi.
Tabii ki U harfi istendi. U var mı? Heh.
Değilmiş.
Değilmiş. Peki.
B, ha- B harfi. B da şey meslek aslında. <laughs> Sesi. B harfi rica edebilir miyim?
Pardon, ben biraz gülmeliyim buna. <laughs>
<laughs> Size söylemeyeyim.
Estağfurullah. B var mı efendim? Bir B harfi istendi. Peki bir şey diyeceğim. B niye? B yok da.
Ya müfredat değişiyor çocuklara okuma yazma öğretirken.
B niye? Ha oku. Ha B.
Şimdi önceden harf öğretiyorduk, ses öğretiyoruz.
Mı? Ha.
S, T, Ş diye.
B.
<laughs> Evet. Harf söyleyince
<laughs> B. Ben hatırlıyorum onu.
öyle oluyorum.
Bizde şeyler vardı. Ne o? Fişler vardı.
Evet.
Ali topu at vardı mesela.
Hı hı.
Ali topu atı bilirdik biz. Mesela bana okumayı annem şöyle öğretmeye çalışıyor. Bu ne oğlum? A. Bu ne oğlum? T. Oku.
Evet, o yanındaki T, E yeni yeni fark etmişler.
A T. A T. Evet işte. Yıllarca <coughs> biz hep öyle öğrendik ama öylesi de fena değildi.
<laughs> Zor oluyor sanırım. Yani sesle harf.
Haklısınız efendim.
Ben de o yüzden B harfi, <laughs> S harfi.
B çıkmasa da B harfinin biz niye olduğunu anladık efendim.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bir harf rica edelim sizden.
Y harfi.
Y harfi. Y harfimiz var mı arkadaşlar? Y de yok. Var mı şeyler sende Fatih?
Galiba.
Galiba. Tamam. Sema Hanım'a geri geldik.
H harfi.
Efendim?
H.
H. H harfi istendi.
Rica ediyorum. Evet.
H harfimiz var mı? H de yok.
T harfi.
T.
<laughs> Evet.
T istendi. T var mı efendim? T de yok. Bir dakika, emin bir T'ydi bu.
Evet, evet.
Peki. Sema.
S harfi rica ediyorum.
Tabii ki S harfi istendi. S harfimiz var mı? Buyurun bir harf daha rica edelim o zaman.
Tamam. İ harfi.
Tabii ki. İ harfi istendi. İ var mı? İ. Bravo. İlk kelimenin ortadaki harfi İ. Hmm. Emrah Bey buldu.
Bulmuştum değilmiş.
Bulmuştu, kaybetti. <laughs> Şeyma?
Hiçbir şey yok.
Şahane. Ben galiba buldum.
<laughs>
Bir şeyler var.
D harfi.
Tabii ki. D harfi var mıdır efendim? D. Da da da.
Ş, Ş harfi rica <laughs> edebilir miyim?
Ş, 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 Ş. Bir Ş, Ş harfi var mı efendim?
Ş, evet.
Ş.
Ee, O harfi rica edeceğim.
D. Tabii ki. O harfimiz var mı efendim? O.
Ve L harfi rica ediyorum.
Tabii ki. V harfimiz L.
L.
L harfi var mı efendim? L.
<laughs>
Diş dolgusu olan var mı arkadaşlar?
Olmayan yok herhalde.
Bende var.
Bende de var. Durum iki iki oldu. Benim sevdiğim skorlar bunlar. Ne kadar çekişme o kadar eğlence çünkü yarışmamızda.
Ben yükümü attım.
Yani
Ben de, ben
<laughs> Top
ne
de ben bir kere
bende.
yapacağını bilmiyorum.
bildim. <laughs>
<laughs> Yerime geçmek.
Sema şu an tertemiz çıktı işin içinden.
<laughs> Evet.
Hele de şimdi bir kart daha çekecek.
Evet.
Lütfen hanımefendiciğim bir kart daha rica edelim.
Tamam.
Göstermeyiniz. Teşekkür ederiz.
Alıyorum.
Arkadaşlar durumlar iki iki. Çok kritik anlar. Artık Fatih ve Emrah Bey'in kapışması efendim bizde yarı finalin ikinci finalistini belirleyecek. İkinci takımımızı belirleyecek. O zaman daha da germeyeyim ben ortalığı. <laughs> Yarışmacılarım yer değiştirirken efendim biz de bakalım ikinci düellomuzun beşinci kelimesi neymiş? on dört harf iki kelimeden oluşan bir sorumuz var. İpucumuzsa insan vücudu. Sağıma dönüyorum. Evet.
K diyeyim.
K harfi var mı efendim? K. Ne yazık ki yok.
Ee, O harfi demek istiyorum.
Tabii ki O harfi dendi. O var mıdır? O da yok ne yazık ki. Sağıma geri döndüm.
L diyeyim.
Tabii ki L harfi istendi. L var mı efendim bizde? L. L de yok. Arkadaşlar on dört harf var. <laughs> Çok iyi gidiyoruz. Devam.
Ee, M harfi demek istiyorum.
Tabii ki M harfi var mı? M.
Peki.
Niye böyle oldu ki şimdi?
Ben hiç anlamıyorum. Buyursunlar.
E diyeyim.
Tabii ki E dendi. E harfimiz var mı arkadaşlar? E. İki tane var. Bravo.
S diyeyim.
Tabii ki S harfimiz var mı? S. İki tane de S var. Düşünelim biraz arkadaşlar. Düşünelim. Ne olabilir? Varyasyon yapalım. Bir harf daha rica ediyorum.
İ diyorum.
Tabii ki. İ harfimiz var mı? İ. İ'den başka bir şey yok. Bravo. Şu an evet karıştı.
Karıştı orası biraz. <laughs>
Bir de olasılıklar arttı. Sizde bir şeyler var mı? Peki. Sende var mı Fatih?
Yani bir harf düşünüyorum. Olursa diğerlerini de bulurum gibiyim.
Bakacağız. Sizde var mı bir şey? O zaman bir harf.
T diyeyim.
Niye olmasın? T harfi var mıdır efendim? T. T var. T var.
Z diyorum.
Tabii ki. Z harfi istendi. Z var mı arkadaşlar? Ne yazık ki yok. Döndüm Fatih'e.
Ee, H harfi demek istiyorum.
H.
H.
H mi dedin?
Evet.
Evet. H harfi var mı efendim? H. Ne yazık ki yok.
R diyorum.
R dendi efendim. R var mı? R var.
Yani olmaması için çok uğraşmıştım ben bunun için.
<laughs> Ama oldu mu?
<laughs> N diyorum.
Tabii ki. N harfi var mı? N. N de var.
Ç istiyorum.
Ç dendi efendim. Ç harfi. Fatih bir şeyler var mı?
Oynuyorum.
Ben de oynuyorum.
Anladım.
yedi yıldır hem de.
Ya. Belki çıkışta bir kapışma olur ha.
Ay bir maç yaparız seninle artık.
Ben direkt evime gideceğim. <laughs>
<laughs> Bir harf daha rica ederim.
D söyleyeyim.
Tabii ki. D harfi istendi efendim.
Ve o çok az söylenen yumuşak G.
Malum. Yumuşak G harfimiz var mı efendim? Yumuşak G.
Süper.
Evet, anlatın bize o zaman tenis dirseğini.
Yok aslında yani şöyle çok dikkatli oynuyorum. Çünkü artık bu yaştan sonra o hareketleri yapmak, işte bilek, dirsek falan işte.
Evet, evet, evet. Ani duruşlar, kalkışlar.
Ama yine kardeşimin sayesinde, kardeşim benim tenis koçu. Hatta şey diyorum ya keşke küçüklükten beri bu sporu yapsaymışım, oynasaymışım yani.
Ha, tamam. Oynasaydım. Evet, çok keyifli.
Gerçekten çok zevkli bir oyun.
Evet.
Çok zevkli bir spor.
Tenisçi dirseği sadece tenisçilerde olan bir rahatsızlık değil.
Değil, evet.
Ön kolunu çokça kullanan, ressamlarda da olur, ustalarda da olur gibi.
E, klavye kullanırken bile
Evet efendim. Arkadaki yarışmacıların bir öne rica edeyim önce ben.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizi hiç göndermek istemiyorum ama ne yapacağız?
Biz de gitmek istemiyoruz ama mecburuz.
E ne yapalım ya?
Ben gideyim o zaman, sen tek yarış.
bize geldiğimizden beri beraberiz. Aynı odayı falan paylaştık hatta.
Zor yollayacağız o zaman.
Aynen.
Evet, neyse, hüzünlü bir andır.
Sevmiştik arkadaşlar.
İyi ki geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ederiz tekrardan ekip yardımcılara.
Biz de. Ha, pardon, ben de pardon.
Herkese çok teşekkür ediyoruz efendim. O zaman öncelikle arkadaşlar sizin Kart çekmenizi rica ediyorum.
Bir kart çekmemiz lazım.
En solu seç bence.
Evet. Hı. Bir de yarı finale yükseldiğiniz için bir kart daha alacağız efendim.
Hiç bilmiyorsun bu işleri.
Onu da eşim seçsin.
Buyursunlar.
Tamam, ben şu tek kalanı alayım.
Evet. Döndüm soluma tekrar. Arkadaşlar tekrardan.
Öncelikle tebrik ediyorum.
Evet,
Ve
Teşekkür ederim.
tebrikler.
çok güzel bir vakit geçirdik. Tabii en yenilsem de <laughs> anımda yine Şeyma vardı.
Evet.
Her zaman olduğu gibi yine o vardı.
İyi ki geldiniz o zaman.
Teşekkür.
İki geldik.
İyi ki geldik.
Hadi gidin.
Bay bay.
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
<laughs>